Ben tam bayılmıştım. Burası neresi?
Oraya ben seni tuttum.
Ben tam bayılmıştım. Burası neresi?
Yine bayılacaksın.
Sanırım hapse girdim. <laughs> Kurtulmanın tek bir yolu var. O da sizin abone olup like atmanız. Aa, kafes kırılıyor. Ne oluyor? Sonunda özgür olabilir.
<laughs> Gerçekten kendini özgür mü sanıyorsun? Bekle, seni çok kötü döveceğim. Aa, bana bir şey oluyor. Cücük gücü adına. Ben geldim. Seni gidi Tung Tung Sahur. Cücüğü tek başına bırakmam asla. Tamam ağlama cücük, yardım edeceğim. Tamam dövüyorum. Ver sen şu sopayı bir. Ben sopanı aldım. Sopan bende. Aa, dövüyorum. Cücük dövdüm onu. Artık o deli Tung Tung Sahur olmayacak.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ah, patron. Ne oldu? Patron. Sizi dövüyorlardı, gördüm orada. Niye yardım etmedin? Senin sesin niye kalınlaştı ya? Hasta oldum onlar sayesinde. Tamam da. Tung Sahur patron. O kadar size vereyim mi? Çek lan şu kamerayı. Kapat lan videoyu. Kapat. Tamam kapatırım da. Yine gidip şu robotu dövelim ya. Haklısın aslında. Ver kamerayı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz o robotu dövmek olacak. Aa, patron çok... Aa, patron öldü.
Gerçekten beni dövebileceğini mi sanıyorsun?
Evet sanıyorum.
Ben
Neyin? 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 Neyin tadı da? Tamam abi şakaydı. Çocuk sen dövebil.
Tabii koçum, dövdüm onu.
Aferin.